Bodrum Belediyesi ekipleri, yaz sezonu öncesi ilçenin ana arterlerinde temizlik ve düzenleme çalışmalarını hızlandırdı. Bodrum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri, Karayolları ikinci. Bölge Müdürlüğü ile yapılan protokol kapsamında D üç yüz otuz Karayolu'ndaki kavşaklar ile Orta Refüj'de temizlik ve düzenleme çalışması yapıyor. Yaklaşan yaz sezonu öncesi çalışmalarını hızlandıran belediye ekipleri, D üç yüz otuz Karayolu'ndaki palmiye budamalarının ardından refüj ve kavşaklarda ot temizliğiyle düzenleme çalışmalarına başladı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden on yedi araç ve seksen beş personelle Müskebi Mahallesi Yalıkavak Kavşağı'ndan başlayan çalışmalar, Turgut Reis Mahallesi'nde son bulacak. Trafiğin etkilenmemesi için gece on iki nokta sıfır sıfırda başlayan çalışmalar, gerekli yol önlemleri de alınarak sabahın ilk ışıklarına kadar devam ediyor. İlk gün çalışmasında Yahşi Kavşağı'na kadar ilerleyen ekipler, hafta sonuna kadar çalışmaları tamamlamayı planlıyor.